Merhaba arkadaşlar, şimdi Football Manager iki bin yirmiyi indirdiniz fakat açılmıyor. Bunun için yapmanız gereken tek şey, e, sağ tıklayıp logoya, burada dosya konumunu aç ibaresi var. Dosya konumunu aç diyorsunuz ve ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şu anda bu sayfa açılıyor. Bakın şurada A P I M S WinCore Console bir iki sıfır D L L. Şunu bulun. Şu ikinci yazı bir iki sıfır olacak yalnız. Oraya C T R L'ye basılı tutup sol tıklıyorsunuz. Elinizi C T R L'den çekin. Tekrar aşağı inin. Ee, uygulamanın kendi logosunu bulun. Oraya hiçbir şeye basmadan tekrar sağ tıklayın. Burada şimdi grafik işlemciyle çalıştır, yüksek performanslı Nvidia işlemcisi diyorsunuz ve oyun açılıyor. Haydi hepinize geçmiş olsun.